Aa, inanamıyorum şu an olanlara. <laughs> Dünden beri üzerimizde bir nazar var ya. Günaydın. Dün bizim misafirlerimiz geldi. Güzelce oturduk bayağı bir yedik içtik. Yemeklerim beğenildi. Yaptıklarım. <laughs> Yapmadıklarım da beğenildi hazırlarda. Fazla bir kaybım olmadı aslında diyebiliriz. Ama daha aslında eklemek istediğim şeyler vardı menüye sebze olarak. Cam temizleme bilmem ne işi falan çıkınca onlar kalmış oldu. Neyse olsun. Şimdi bugün yeni bir gün. <laughs> Ve bugün de misafirim var. Bugün de öğlen gelecekler. Yemek gibi değil de bugünkü biraz daha böyle çay saati gibi olur. Bu zaten arkadaşlarımız gelecek yani her zaman gelen. O yüzden onlara biraz daha böyle genelde eve ilk gelen kişilere biraz daha böyle bir sofra, <laughs> ağır bir sofra. Sonra işte artık sürekli düzenli gelenlere daha çay saati tarzı takılıyorum. Öyle işte. Şimdi hemen bir duşa gireceğim. Saçlarım acayip yağlandı. Dün işler yetişmeyince duşa da giremedim. Öyle neyse hemen bir duşa girelim. Çıkalım. Bugünkü hazırlıklarımıza başlayalım. Tata.
Tata. <laughs> Sürpriz. Sana hediye aldım. O kadar mı küçük kahve makinesi?
Hayır, şu diğer kutu herhalde.
E bu ne o zaman? Aa. Ne bu?
Aeroccino bu.
Yanlış mı almışım?
Bundan bizde var.
Aa.
Süt köpürtücü.
Aç bakayım. Yanlış almışım o zaman.
Gerçekten mi?
Neyse, neyse artık.
Ciddi misin aşkım?
Neyse aç. <laughs> Ben de bilmiyorum. Belki alırken yanlışlıkla almış olabilirim.
Gerçekten Aeroccino bu. Ama diğeri de herhalde makine.
E diğer paket ne o zaman? Aa, yoksa bilerek mi aldım?
Gerçekten mi?
<laughs> Evet. Takım olsun diye aldım.
Ya. Onu ne yapacağız?
Hı.
2 tane oldu.
Satarsın. Niye kahve makinesi de 4 tane oldu?
<laughs> Ama bunların işlevi farklı.
<laughs> Yani 2 tane olması bir sorun mu? Farklı mı işlevi?
Makinelerin işlevi farklı.
Ha, okey, anladım.
Süt köpürtücünün işlevi aynı.
Tipi farklı. <laughs> Ha, şu ne?
Ay, içinde bir şey daha var.
O.
Bilmiyorum. What else diyor.
What else? Ha.
Biz de onu merak ettik. Biz de onu sorduk. <laughs>
Oh, gerçekten. Elini şey yapma. Sokma.
Dur şu what else'te ne var ona da bakayım.
Evet ya. Ne o? Ben de merak ediyorum.
Bu ne?
Bilmiyorum. Ha, recycle.
Ha, podları recycle yapabiliyorsun. Biliyorsun değil mi?
Evet, evet biliyorum. Yani ama nereye atıyorum?
Royal Mail'e verebiliyormuşsun.
Hmm.
Evden aldırabiliyormuşsun. Nespresso mağazalarına verebiliyormuşsun.
Hmm.
Bir de bir yerden var.
Bana hediye veriyor mu? Vermiyor. Ödül mödül vermiyor gene.
Aslında vermesi lazım değil mi?
Tabii canım, recycle'ı yoksa ne abi?
Mesela 50 taneye 10, 5 tane kahve versin falan.
Ne 10 tane var. 5. Ya recycle'ı ödüllendirmesi lazım.
Evet doğru. Az önce kargo geldi. Soner bana istediğim bir şey almış. Yılbaşı hediyesi. Yılbaşı hediyesi mi? Yoksa genel bir seni seviyorum karıcığım hediyesi mi?
Yeni yıl. Yeni yıl hediyesi. Yok ne sen öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> İkisi bir arada.
Şu Nespresso'nun Liberty ile birlikte çıkardığı şey sınırlı üretim bir koleksiyonun böyle süt köpürtücüsüyle kahve makinesi. Kahve makinesi böyle şeyli, podlu. Bayağıdır düşünüyordum. Şöyle şeyli, kapsülden yapılan. Ama bir türlü işte evde de kahve makinemiz var falan diye almıyordum. Bunu görünce çok beğenmiştim. Böyle çiçekli miçekli. O yüzden Soner de almış. Aslında şuna ihtiyacımız yoktu. Bundan çünkü var evde ve aynı işi yapıyor ama bu da takım da çok güzel oldu ya böyle. Ya kutuları bile çok tatlı ya. Kutusunu bile atmak istemiyorum. <laughs> Bir şey yapmak istiyorum. Bunun duvar kağıdı olsa çok güzel olurdu.
Çok hoş.
Öyle işte kuralım yeni kahve makinemizi hemen. <laughs>
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
Evet.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I the I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are every time. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Alkış yukarıya, alkış aşağıya.
Lidya.
İyi hadi. Koş bak Lidya annen ne veriyor?
Bak bak. Bak elimde ne var? Salatalık.
Kasenin içinde ne var? Kasenin içinde. Ne görüyorsun?
Git masana koy otur. Güzelim, kırmızıyı bana mı getirdin? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim anneciğim, çok güzel.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Evet.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Bunu hali hazırdan başka forma sokman lazım.
As you fade away. As you fade away.
Bak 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 şu hamura bir bak. Annesi sallamış değil mi? Nasıl sallamış? Böyle böyle sallamış bebeği. Bak böyle gel göstereyim nasıl sallamış, gel.
Gel kızım, gel otur. Gel bakalım. Oturmuyordum da işte insan duygulanmıyor.
Oy.
Aman, aa, sıkıştı mı?
Evet.
Aa dur.
<laughs> Dur kırılır kırılır.
Kırılacak vallahi. Nasıl çıkaracağız bilmiyorum ya.
Nasıl elimden düştü ve kırıldı ya.
Dikkat et.
Ay şey sıkıştı.
Dikkat et. Dur bir yağlayalım mı, ne yapalım?
Aa.
Kırılır vallahi, dur al.
Ha, yağlayalım aynen, zeytinyağı dökelim ama tutma yerine dökmeyelim.
Tamam. Hayır, şuradan yapacağız zaten. Şöyle ittireceğiz ya şöyle. Saçma mı?
Bilmiyorum. Şöyle mi dökeyim?
Şu etrafından dök. Heh. Aynen. Şuralar da sıkışmış olabilir. Şu altlar.
Sanki şuralar gibi.
Ha. Ama şurası da var ya aşkım. Şurası bak, burası. Tutuyor ya. Hı.
Onunla olmaz ya.
Yani nasıl olur? Elle mi? Dikkat et.
Ama sanki bir elim de yağlandı işte.
Hmm. Bu da yağlı.
Aa, inanamıyorum şu an olanlara. <laughs> Dünden beri üzerimizde dinozor var ya.
Nasıl böyle sıkıştı ya bu? Yani suyla falan yapabilirdik ama içine eder yani bütün yemeğin.
Yani zaten bir şey yok neyse ki içinde henüz de. Çıkabilecek mi? Ben ondayım biraz. Yoksa bunu böyle çöpe mi atmak zorunda kalacağım?
Yok be, deli misin? İçine sıcak su falan koyarız.
Ha, içindekini kırarım. İçindeki kalır.
Kırarız tabii de. Nasıl çıkmaz ya bu kadar, nasıl sıkıştı böyle? Aşağı doğru mu iteceğiz acaba? Ha şöyle.
Ah.
Bekle.
Tamam hadi.
Bekle dur.
Sen oradan çek, ben buradan.
Dur. Hayır. Şey yapma. Aynı anda. Bırak bırak bırak. Bekle. Tamam.
Of tamam.
Ya yağlı ama yine düşer elinden.
Tamam tutuyorum.
<laughs> Neyse. Ben de tutayım.
Yağsız yerinden tutuyorum. Tamam. Oh be.
Hadi otur bakalım. Otur oraya. Otur kızım, çık.
Baksana ondan dolayı.
Baksana ne güzel.
Ben şurası.
Lidya bak bakayım bana. Gel. Hadi bak yemek yaptım. Turşu da var.
Bu arada kısıra koyduğum nar ekşisi Hatay'dan.
Bak
Soner'in kuzeninin eşi hediye etmiş böyle ama aşırı güzel el yapımı. Gerçekten ekşi ekşi bir nar ekşisi. Mükemmel. Hadi iyi uykular.
Türkiye'ye gideceksin gömlekle.
O da öyle işte ben iyi giyerdim diyor, gezerdik diyor.
Abi bu senin.
Bunun gibi gezerdim diyor.
Çok iyiymiş ya.
Neydi bunun adı? Bayram.
Baksana.
<laughs> Bayram gibi.
Bunu ama Burcu filmde şey yapmış. Almanya'da ütületmiş.
Mevzu var mı?
Park yeri. Yani belediye atıyorum evinin
Ben yanlış sen gel. Ben parkını deyince bahçe olan park zannettim.
bahçe park olarak. Ama genel değil. Zipcar'ı kiralayamıyorsun.
Normal araba kiralıyor.
Araba kiralarsın zaten normal arabayı yani bir yerde Türkiye'ye getirme de kiralarsın.
Ha, 3 sene nereden çıktı zaten?
Ha kendi çekiyor.
Evet, bütün gece tutuyordu onu. Yani parasını ödüyor.
Yani duyunca parayı veriyor.
Pahalı.
Daha ucuza geliyormuş.
Şey dedi, 104 alırsın abi dedi.
<laughs> Direkt.
<laughs> 104 filan alırsın abi dedi.
Direkt ben.
Amazon'dan bir paketimiz geldi. Şöyle ne geldi biliyor musunuz? Kuş kaçıran. <laughs> Bunları şimdi monte ediyorum. Şöyle bir şey. Tek tek. Tek tek. <laughs> Size şu yatak odasından çıkayım da göstereyim neden bunları aldığımızı. Bir bakın. Burası daha bir şey değil. Asıl şu dolabın üzerine bir bakın. Bu arada burası bizim şu uzun balkon. Buranın en sonuna böyle bir dolap koyduk. İşte içinde evde durmasına gerek olmayan ıvır zıvırlarımız var. Şöyle. Güzelce toparladı burayı. Böyle metal bir dolap. Ama bunlara bizim zaten balkonda şurada böyle vardı bu kuş şeylerinden. Bunları biz eve alırken takılı geldi. Aynı zamanda diğer balkonda da yine onu da göstereceğim. Soğuk ama. Bebeğim. Diğer balkonda da şu dolabın üzerine yine, hatta şurada Lidya'nın mama sandalyesi vardı, satarım diye koymuştum. Daha satılmadı. Onun içine falan böyle yuva yapmaya çalışıyorlarmış. Soner gördü. Burada şurada fazla kaka yok ama bu dolabın üzerine işte yuva yapmaya çalışıyorlardı. O yüzden böyle kuş kaçırıcı aldık. Girenyem soğuk. Onları yapacağım. Sonra da çift taraflı bantla yapıştıracağız. Yani aslında hem görüntü olarak hem de kuşları böyle şey yapmak istemiyorum. Hani yerlerinden etmek ya da rahatsız etmek istemiyorum ama gerçekten bizim kuşlarla ilgili bir travmamız var <laughs> önceden.
İstanbul'daki evimizden kalma. Bizim İstanbul'daki evimizde şöyle bir şey olmuştu. Ben hamileyken bir de böyle 6 aylık falan hamileydim sanırım. Evi kuş biti basmıştı. Bunun sebebi de bizim aspiratörün borusunun ucundaki, hani aspiratörün borusu böyle evin içinden dışarı gidiyor ya. O dışarıda normalde bir koruma kapağı oluyormuş. Bizim o çıkmış. Bizim hiç haberimiz yok. Nereden görelim? Ondan sonra oraya kuşlar yuva yapmış. Biz de duyuyorduk böyle kuşların yuva yaptığını ama kapağın çıktığından falan haberimiz yok. Biz böyle içeriye yaptığını farkında değiliz yani. Bir kuş sesleri geliyor sürekli oradan, hani yuva yaptıklarını fark ettik ama üstüne dışına falan yaptılar zannettik, ne bilelim. Ondan sonra işte kuş sesleri, kuş sesleri. Sonra bir sabah bir uyandık. Mutfağın her yeri, ama size anlatamam yani, böyle minicik minicik, hani yani beyaz beyaz, böyle beyaz olmasa belki görmezsiniz, öyle düşün. Toz tanesi kadar minicik ama belki binlerce, yani her şeyin üzerinde böyle 100 tane falan. Tabaklar, yiyecekler, bardaklar, ya her şey, her şey, tezgah, yerler, duvarlar, minicik minicik beyaz canlılar bitmiş. Biz de bilmiyoruz da ne olduğunu. Şeyden işte internetten böyle arıyoruz falan, beyaz minik şeyler falan, <laughs> böcekler şeyler diye. Anne işte kuş biti olduğunu fark ettik. Şey oluyormuş. Yuvada böyle bir yumurta ya da işte kuş yavrusu falan ölüp kalırsa o zaman onun vücudundaki bitler yayılıyormuş etrafa. Normalde yayılmıyormuş. Ama bir ölüm olursa falan, o zaman ölü bir kuşun bedeni olursa o zaman yayılıyormuş o bitler. Gerçekten yani o kadar travmatik bir andı ki benim için. Hamileyim, böyle başımdan aşağı kaynar sular dökülüyor. Nasıl temizlenecek burası diye. Böyle sanki hiç temizlenmeyecekmiş gibi. O kadar çok ve o kadar böyle küçükler ki göremezsin yani, göremiyorsun. <laughs> Neyse işte mutfaktaki her şeyi, bütün yiyecekleri zaten attık. Ondan sonra her kabı, her kacağı bulaşık makinesinde yıkıyoruz, salona taşıyoruz. Yıkıyoruz, salona taşıyoruz. Doldur, doldur, boşalt, doldur, boşalt, salona taşı. Ondan sonra mutfağı boşalttık tamamen. Bir tane işte tarım ilacı gibi bir şey varmış. Tarım ilacı değil de işte böcek ilacı ama böyle minicik bir kutuda satılıyor. Onu böyle sulandırıp spreyle sıkıyorsun her yere. Soner 2 sefer onu yaptı. İyice bitti o bitler. Sonra tabii ki baştan sona mutfağı temizledik detaylı falan. Gerçekten çok çok <laughs> zor bir dönemdi. O yüzden artık kuşların evimizin yakınına yuva yapmasına asla ve asla izin vermiyoruz. Yani veremeyiz. <laughs> Bu bizi çok etkiledi. O yüzden işte bu kuşların buraya geldiğini görür görmez hemen Şunları sipariş verdik. Bir de şey varmış. Kartal ya da baykuş heykeli gibi bir şey ama çok gerçekçi. Ondan alıp koyuyorsun. O da şey yapıyormuş. Kuşların gelmesini, kuşları kaçırıyormuş, korkutuyormuş. Bir de öyle bir şey de alacağız ama o sürekli sabit durduğu için bir süre sonra alışabiliyorlarmış. İşte arada yerini de değiştirmek lazım falan denmiş. Biz dedik ki hem bunları koyalım hem onları. Yapacak bir şey yok yani. Gerçekten bu kuşların bizim balkonumuza yuva yapmasını engellememiz gerekiyor. Bunların da şeyi vardı. Hazır kurulu olanı vardı böyle. Ben şu an geçiriyorum ya tek tek şunları. Yapılısı iki katıydı fiyat. Ben de dedim ki niye iki katı fiyatı vereyim ki? Ucuz da değil bu. Yani bu yapılmamış hali 20 pound ki o bile az değil aslında. Yapılmış halde 40 pound falandı. O yüzden dedik ki şunları evde fıtı fıtı takıveririm, ne olacak ki? Ve gerçekten de kolaymış, yapılıyor yani. Öyle bunları şimdi hazırlarsam, gerçi havada kararıyor şimdi, gece gece temizlik yapamayız. Yarın da misafirimiz var. Bugün aslında bu gündüzden gelse belki temizleyip takardım Lidya uyurken ama neyse herhalde bugün yapamayacağız. Ama hazır dursun, yapayım da şöyle. Öyle yani, böyle bir anı. Ben de bugün hiçbir şey yapmadım. Yarın misafirlerimiz var işte dediğim gibi. Yarın yeni vloga başlarım. Hem size hazırlıkları çekerim. Yarın akşam gelecekleri için gündüz rahatız. Bir de hafta sonu olduğu için Soner Lidya ile ilgilenir. Ben de yemekleri yaparım diye düşünüyorum. Türkiye'den arkadaşlarımız geldi. Onları ağırlayacağız. Buradaki arkadaşımızla beraber. Soner'in ilkokul nereden çıktı? Üniversite arkadaşı. Kız arkadaşıyla birlikte geldi. Soner aynı ikisinin ortak arkadaşı da zaten burada birlikte yakın oturduğumuz arkadaşlar. Üçü yani üniversiteden arkadaş. Şimdi onlar da kalıyorlar. Yarın akşam da bize yemeğe gelecekler. Öyle bir durum. Ben de işte normalde şey oluyor. Buradaki arkadaşlarımızı davet ettiğimizde Türk yemeklerini özlemiş olduğumuz için genelde Türk yemekleri yapıyorum. Ya da işte çay saati. Ben yemekten çok aslında daha çok böyle çay saatine davet etmeyi seviyorum. Çünkü onları daha güzel yapıyorum yani. <laughs> Çay saati yemek yiyeceklerini. Yemek konusunda aşırı tecrübeli değilim, ne yalan söyleyeyim. Ama işte bu sefer yemeğe çağırdık böyle. Buradaki arkadaşlarımıza genelde Türk tarifleri yapıyorum ama onlar Türkiye'den geldiği için <laughs> zaten öyle bir ihtiyaçları yok. Onlara da İngiliz tarifleri yapalım dedik. Böyle birkaç tane İngiliz yemeği ve tatlısı yapacağım. Menüyü artık bir sonraki vlogda görürsünüz. Online sipariş de verdim marketten. Onlar da bu akşam gelecek. İşte böyle. Neyse hadi şunları bitireyim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt That way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Another okay, something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm